Ünlü sosyalmedya fenomeni Cansu Taşkın'ın abisi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Geçtiğimiz ay evinde doğum günü partisi veren 28 yaşındaki model abisinin o gün koronavirüse yakalandığı iddiasına isyan etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü model Cansu Taşkın, koronavirüs nedeniyle yaşamını yitiren abisinin geçtiğimiz günlerde evinde verdiği doğum günü partisinde hastalığa yakalandığı iddiasını yalanladı. Instagram hesabından paylaşım yapan Taşkın şu ifadeleri kullandı. Göz önünde ve kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan bir genç kız olmanın zorluklarını zaman zaman çok ağır ve asılsız haberlerle ödediğim doğrudur. Ailecek kenetlendiğimiz bu dönemde acı kaybımız üzerinden yapılan asılsız haberlere itibar edilmemesi ve acımıza saygı duyulmasını önemli rica ederim. Ailem adına bu açıklamayı yapmak zorundayım ve onları korumaya sonsuza kadar devam edeceğim. Abisiyle birlikte çekildiği fotoğrafı paylaşan genç model acı haberi şöyle duyurmuştu. Ah kalbim çok acıyor. İnanmak istemiyorum gittiğine canım abim. Bizi bırakıp nasıl gittin? Biz şimdi sensiz nasıl yapacağız? Nasıl yaşayacağız? Çok gençtin, çok. Şehit oldun. Seni çok özledim abiciğim. Nasıl geçecek bu acı? Nasıl paramparçayım? Seni çok seviyorum. Biz de geleceğiz yanına. O günü bekliyorum. Mekanın cennet olsun canım abim. Lütfen abimin ruhuna Fatiha okur musunuz? İsmi Murat Baran. Ünlü modelin abisine Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailesine de başsağlığı. Videomuzun burada sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.